Merhabalar, ismim Doktor Mehtap Ertürk. Genel cerrahi uzmanıyım ve Bakırköy'de kendi kliniğimde hastalarımı kabul etmekteyim. Bugün size obezite tedavisinde kullandığımız ameliyat dışı yöntemlerden biraz bahsetmek istiyorum. Tabii ki Allurion yutulabilir mide balonu uygulaması. Balon gördüğünüz gibi eliptik yapısı ve bu şekliyle midenizde kalmakta. Uygulama oldukça kolay ve pratik. Endoskopi ve anestezi gerektirmemesi sebebiyle sıklıkla talep de alan bir uygulama. Uygulamanın esası bir görüntüleme merkezinde görmüş olduğunuz bu kapsülün su yardımıyla yutulması esasına dayanıyor. Hastamız su yardımıyla balonun kapsülünü yuttuktan sonra mide içerisindeki yerini X-ray görüntülemede belirliyoruz ve ardından kendi özel sıvısıyla doldurma işlemi yapılmakta. Son halini verdikten sonra yeniden bir görüntüleme alıp midedeki yerleşiminden emin olduktan sonra balonun kateter kısmını küçük bir manevrayla ağız yolundan alıyoruz. Ve bu şekilde Allurion'un 6 aylık macerası başlamış oluyor. Bu süreç içerisinde Allurion'un akıllı tartı, akıllı saat ve telefon üzerindeki uygulaması ve aynı zamanda tabii ki diyetisyenlerimizin de desteği sayesinde Allurion ve sağladığı teknik destek hastalarımıza çok daha kolay ulaşabilir ve güzel sonuçlar almamızı sağlıyor.
Merhaba, ismim Özgür. 46 yaşındayım. Boyum 1.77, kilom 96, vücut kitle indeksi 29. Uzun süredir aşırı kilolardan şikayetçiyim. Yaklaşık 3 senedir kilo vermek için değişik diyet olsun, egzersiz olsun değişik çabalarda bulundum ama maalesef bazen 5 kilo verdim, üzerine 10 kilo aldım. Bazen 10 kilo verdim, tekrar 5 kilo aldım. Bu şekilde devam etti. Bir süreklilik sağlayamadık. Sonuçta bunun sürekli olarak yaşam tarzını kalıcı olarak değiştirmek olduğunu kanısına vardım. Bu konuyla ilgili yaptığım araştırmalarda Allurion kilo verme programıyla tanıştım. Bu sebeple de Mehtap Hanım'a geldim. Umuyorum yaklaşık 6 aylık bu süreçte kilolarımdan kurtulacağım ve özellikle sağlık açısından yaşam tarzımı değiştirip ideal kiloma kavuşup onu sürdüreceğime inanıyorum. Kilo almak kolay, kilo vermenin de kolay olacağını umuyorum. Teşekkür ederim.